Evet.
Galatasaray bu sezon ikinci kez Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yendi. Maç içinde kırmızı kartlar, 6 kırmızı kart var.
Kaç kırmızı var?
Jose Mourinho, Kerem Demirbay, Barış Alper Yılmaz, Mert Hakan Yandaş, Salvatore Foti, Sandro Zufic. Sonrasında Fred'in de kırmızı kart gördüğü söyleniyor bu arada. 7 kırmızı kart.
Sarı.
9 da sarı kart var.
Helal olsun hakeme. Şimdi bak, Mourinho öyle uyanık ki kırmızı alıyor basın toplantısına katılmamak için. O çok akıllı, Türk halkı çok keriz. Ama burada Fenerbahçe yönetiminin çok dirayetli durması lazım. Ne olacak bilmiyorum. Acun her maçtan sonra konuşuyordu. Niye konuşmadı? Konuşsana. Ya kardeşim, Okan geçen hafta Beşiktaş mağlubiyetinden sonra Galatasaray'da kalmalı mı gitmeli mi diye tartışılmaya başlandı. Net. Ben hala da aynı fikirdeyim. Şampiyon da olsa Okan'ın işi zor bence. Ama bugün Galatasaray takımı çıktı ilk yarı öyle bir futbol oynadı ki zaten ilk yarı işi bitirdi. Aslında 3-4 yapabilirlerdi. Galatasaray'ın takımı iyi. Ama Okan o takımı iyi futbol oynatmıyor. Futbolcular girdiler, şahsiyet mücadelesi yaptılar Galatasaray'da. Net. Bu arada Okan'ı yırttırdılar. Okan'ı yırttıran yalnız Galatasaraylı topçular değil. Mourinho ve Fenerbahçeli oyuncular. Ayağı çukurda olan Okan'ı tekrar dirilttiler. Tartışılıyordu. Okan kalır mı, yönetim kalır mı diye. Galatasaray yönetimini, teknik direktörünü kurtaran Mourinho oldu. Mourinho ile Fenerli futbolcular oldular. Yani Mourinho kimseyi yemesin. Gidip de adamın burnunu filan sıkmasın. Adam senin ümüğünü sıktı, sen adamın burnunu sıktın. Adam seni duman etti, sen adamın burnunu sıktın. Adamın sana verdiği zararla senin adamın verdiği zarar alakası yok. Bir de ahlak sınırlarını zorladın, terbiye sınırlarını zorladın. Tekrar Okan'ı dirilttin. Ha. Bu arada Okan da diyor ki ben bu konuda fazla konuşmak istemiyorum. Tabii konuşamazsın Okan. Seyircinin yanına geçip de küfürlü tezahürat yapan seyircinin yanında Fener bilmem ne diye bağırırsan bugün konuşamazsın. Herkes kendine dikkat edecek hocam. Bu kadar basit. Yarın önüne getirirler hocam. Yemek yersin bir restoranda, önüne fatura gelir. Öyle faturasız yemek olmaz. Onun için herkes yaptığının ceremesini çekecek.
Okan Buruk ve Galatasaray camiasını tekrar birleştirdi diyebiliriz.
Birleştirdiler ya. Ayağı çukurda olan Okan tekrar dirildi. Ayağı çukurda olan Galatasaray yönetimi tekrar dirildi. Yanlış transferler yapan yönetim, yanlış oyunlar oynatan Okan. Ama bugün Galatasaray takımı futbolcuları ilk yarı şahsiyet mücadelesi yaptılar ha, ilk yarı Galatasaraylılar. Ve düzlüğe çıktılar. Fenerbahçelilerde o şahsiyet mücadelesi yapan futbolcu grubunu görmedim.
Demek ki Fener'dekiler biraz paralı asker. Galatasaray'dakiler de paralı da Fener'dekiler daha fazla paralı asker gibi geldi bana. Çünkü Galatasaray takımı ilk 45 dakika paralı asker gibi oynamadılar. Ama Fenerliler 90 dakika paralı asker gibi oynadılar.
Hocam Fenerbahçe Galatasaray maçlarında fazla mı stres yapıyor sizce? Son dönemde. Özellikle kendi evinde oynarken.
Hocam son dönemde filan değil ya. Bak bir şey söylüyorum size ya. Galatasaray Fenerbahçe maçları 5 yıldızdır. Beşiktaş Galatasaray, Fener Galatasaray maçları 4'tür. Ama ne zaman Beşiktaş takımında işte Metin Ali Feyyazlar filan olur ki ben idare ettim öyle maçları. Biri alırsa o şampiyon olacak, diğeri o zaman 5 yıldız olur. Onun haricinde Fener Galatasaray bu ikisinin arası felaket oluyor. Yani Beşiktaş'ta olmuyor. Ya geçen hafta Beşiktaş geldi Galatasaray Beşiktaş'a. Beşiktaş çatır çatır oynadı, yendi gönderdi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Beşiktaş hakkıyla yendi. Yani o gün Galatasaray berabere kalsaydı futbol adına yazık olurdu. Bugün de Fener berabere kalsaydı futbol adına yazık olurdu.
2-1 çok iyi sonuç Fenerbahçe için maçı izlediğinizde.
Hocam o ilk yarının son dakikasında atılan offside mı değil mi pozisyonunu ben bir türlü çözemedim hocam. Bana kimse onu çözdüremez, sana söyleyeyim. Bana anlatırlar. Aynı anda iğneyi basıyorlar, aynı anda onu koyuyorlar. Aynı anda onu öyle koyunca öteki de öyle oluyor filan. Bana kimse anlatmasın. Benim gözlerimle gördüğüm pozisyon offside.
Fenerbahçe'nin golü.
Offside.
Çizgi çiziliyor hocam.
O çizgiyi hocam öyle çekiyor. Ben o çizgileri neler gördüm hocam. İstihbaratla aldım yıllarca. O overlock. Bayanlara eteklik yaparlar. Overlock böyle. Ben ne çizgiler gördüm hocam. Çaprazlama çizgiler. İnanmıyorum. Yarım otomatik diye bir şey olmaz. Otomatik tamdır. Yarım otomatik olmaz hocam. Yarım otomatik araba olmaz. Bir araba ya otomatiktir ya değildir. Manueldir. Bu yarım otomatik. İstersen manuel kullan, istersen otomatik kullan. Nitekim böyle kullanıyorlar.
Hocam peki diğer tartışmaları da sorayım. Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyon el Kaan Ayhan'ın.
Geç.
Galatasaray'ın penaltı kazandığı pozisyon.
Penaltı.
Bir de son dakikada çok itirazlar olduğu için söylüyorum. Skriniar'e yapılan bir hareket var.
Geç.
O da penaltı değil.
Geç.
Ama Fenerbahçe'nin attığı gole de sizin gözünüz offside diyor.
Bana öyle geldi hocam. Bir de benim gözüm var la. Ya ben gözümü inkar edemem abi.
Tam otomatik.
Gözlüksüz de görebiliyorum. Arada gözlük de kullandığım oluyor okurken çok ufak yazılar ama ya bana offside geldi. Niye biliyor musun? Pozisyondaki topa, ayağa, topa ve ceza alanı kale sahası çizgisine bakıyorum. Ceza alanı değil, kale sahası. Kale sahası çizgisine baktığımda hangisi daha yakın? Metre koyup ölçsem Öyle ölçsen bırak bilgisayarı. Metreyi koy, onu ölç, metreyi koy, bunu ölç. Hocam, Fener'de futbolcu çizgiye daha yakın çıkar metrede. Bu çıplak hani var ya gösterdi. Metreyi televizyondan bak, çıkarırsın.
Tam otomatiğim diyorsunuz hocam.
Metre. O tam otomatik, o benimki manuel. Ben manuel severim abi. Manueli televizyonu durdur, metreyi getir ölçelim, offside çıkar bence.
Hocam Fenerbahçe adına tabii ki iki takım adına da değerlendir.
Yani Okan Mourinho'nun ümüğünü sıktı. Mourinho da Okan'ın burnunu sıktı.
Günün maçtı bu. Galatasaray'ın paylaşımları da oldu. Saldırmayacak, hazmedeceksiniz. Bir de Galatasaray delirtir paylaşımları oldu Mourinho'ya karşı.
İyi de Beşiktaş maçından sonra hiçbirisi yoktu ya. Ya beyanatların hiçbiri çıkmadılar Beşiktaş maçından sonra.
Bugün de Fenerbahçe'den çıkmadı hocam. Genelde kaybedeni pek konuşurken görmüyoruz.
Bugün Fener çok şey kaybetti.
Ligi ne kadar etkiler?
%100.
Galatasaray bugün Beşiktaş derbisi üzerine kaybetmiş olsaydı Galatasaray adına çok başka psikoloji o.
Ya Galatasaray'da Okan'ın gideceği, Okan gittikten sonra şampiyonluğa gideceği, yönetimin gideceği konuşuluyordu ya. Fenerbahçe ve Mourinho Okan'ı ve Galatasaray yönetimini ipten aldı.
Hocam bir de Sanchez'in son pozisyonunu da sorayım. Çizgiden çıkardı. Beşiktaş maçında
Sanchez çok pozisyonlarda sıçtı şu 4-5 maçtır. Çok. Ama bugün yaptığı işler hepsini kurtardı. Zaten kaleciyle Fener forveti düelloya girdiğinde uyandı. Deparı bastı. Tecrübeli adam. İyi değildi. Son zamanlarda iyi değildi ama o yaptığı işle belki de sezonu kurtardı hocam. Belki de.
burada lig açısından konuşursak Galatasaray burada tekrardan psikolojik üstünlüğü kazandı mı Fenerbahçe karşısında?
Bence kazandı.
Yoksa fark 3'e inse bile diyorsunuz.
Psikolojik olarak hiç fark etmez. Hocam Galatasaray avantajlı 3 puan artı 1. Galatasaray top oynamak isterse Türkiye'de her takım yener. Okan hata yapmazsa, saçma sapan işler yapmazsa yaptığı gibi Galatasaray her takımı yener, şampiyon olur. Eğer Galatasaray şampiyon olamazsa Fener şampiyon olur. Yani şampiyonluk Galatasaray'ın elinde, Fener'in elinde değil. Fener o kalite futbol oynamıyor. Bak ne kadar düz mantık yapıyorum sana.
Evet, düz bir.
Düz mantık ya.
Direkt aslında net bir şekilde açıklamış oldunuz. Yani burada baktığınızda bir Beşiktaş maçındaki Galatasaray'a bakıyoruz, bir de bugüne. Çok büyük fark var arada.
Evet.
Hazırlanış, psikolojik.
O maçta Galatasaray ya ben buradan bir beraberlik alayım da fazla hırpalanmayayım diyordu. Ama işte olmuyor. Orada yeneceksin abi.
Evet. Fenerbahçe'de